Bugün sizlerle İslam alimi ve tıbbın piri Doktor Lokman Hekim'den akıl dolu, ufkunuzu açacak ve belki de hayatınıza yeni bir bakış açısı kazandıracak sözleri paylaşacağız. Bu videoda hem sağlığınızı hem de ruhunuzu besleyecek, yüzyıllardır değerini kaybetmemiş hikmet dolu alıntılarla sizleri buluşturacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Sağlık üzerine bilgelik. Doktor Lokman Hekim'in sağlık konusundaki bilgelikleri yüzyıllardır insanların yaşamlarına rehberlik etmeye devam ediyor. Lokman Hekim, sağlığın sadece bedenle sınırlı olmadığını, ruh ve zihin sağlığının da en az beden sağlığı kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Ona göre sağlıklı bir yaşamın temelinde doğru beslenme, düzenli uyku, temiz hava ve dengeli bir yaşam tarzı yatmaktadır. Lokman Hekim, beden sağlığının korunmasında doğal ve bitkisel tedavi yöntemlerini öne çıkarmış, kimyasal ilaçlardan mümkün olduğunca uzak durmayı tavsiye etmiştir. Özellikle doğal bitkilerle yapılan tedavilerin hem vücuda zarar vermemesi hem de uzun vadede daha kalıcı sonuçlar vermesi nedeniyle tercih edilmesi gerektiğini belirtmiştir. Ayrıca Lokman Hekim, ruh sağlığının beden sağlığı üzerindeki etkilerini de göz ardı etmemiştir. Stres, kaygı ve depresyonun beden üzerinde yarattığı olumsuz etkileri fark etmiş ve bu tür duygusal durumların tedavisinde manevi pratiklerin, ibadetlerin ve meditasyonun önemini vurgulamıştır. Ona göre ruhsal dinginlik ve iç huzur beden sağlığının da anahtarıdır. Lokman Hekim'in sağlık konusundaki bu bilgelikleri modern tıbbın da temel prensipleriyle örtüşmekte ve hala geçerliliğini korumaktadır. Bu yüzden Lokman Hekim'in öğretileri günümüzde de sağlık ve yaşam kalitesini artırmak isteyen herkes için değerli bir rehber olmayı sürdürüyor. Son günlerde Filistin'de, özellikle de Gazze'de yaşanan şiddetli ve vahşi saldırılar herkesin yüreğini acıtıyor. Masum sivilleri katleden, çocuklara ve ailelere büyük acılar yaşatan bu zulme sessiz kalmamak gerekiyor. Bu tür anormal insani saldırılara karşı olduğumuzu ve Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu açıkça ifade etmeliyiz. Bu videoyu izleyen tüm kardeşlerden ricam, Özgür Filistin'in yorumlarda duyurduğu gibi Filistinli kardeşlerimize destek olmalarıdır. Birlik ve beraberlik içinde sesimizi duyurmalı, zulme karşı desteğimizi haykırmalıyız. Kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenip paylaşarak daha fazla kişinin ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Mazlumlara ve güçlülere desteğimizi hep birlikte göstermek için desteklerinizi bekliyorum. Allah Filistinli kardeşlerimize yardım etsin. Dualarımız onlarla.
Unutmayalım ki bir mazlumun sesi tüm dünyanın yankısı olabilir. Selam ve dua ile. İnsan ilişkileri ve ahlak. Doktor Lokman Hekim'in insan ilişkileri ve ahlak konusundaki bilgelikleri, hayatın her alanında doğru ve dürüst olmanın önemini vurgular. Ona göre insan ilişkilerinde samimiyet, saygı ve sevgi temel taşlardır. Lokman Hekim, her bireyin birbirine karşı dürüst ve adil olması gerektiğini, bu erdemlerin sağlıklı ve uzun ömürlü ilişkilerin anahtarı olduğunu savunmuştur. İnsanların birbirlerine karşı sevgi ve saygı göstermeleri, toplumun genel huzur ve refahı için vazgeçilmezdir. O, ahlaki değerlerin aileden başlayarak toplumun her kademesinde korunması ve yaşatılması gerektiğini belirtmiştir. Lokman Hekim'e göre bir bireyin ahlaki değerleri onun karakterinin en önemli yansımalarıdır. Güvenilirlik, doğruluk, merhamet ve alçak gönüllülük bir insanın sahip olması gereken temel erdemlerdir. İnsanlar arasındaki ilişkilerin sağlam temeller üzerine kurulması, toplumun genel sağlığı ve mutluluğu için hayati önem taşır. Lokman Hekim, her bireyin önce kendi iç dünyasında bu değerleri geliştirerek çevresine yansıtması gerektiğini vurgulamıştır. Ahlaklı bireyler, sağlıklı bir toplumun temelini oluşturur ve bu da toplumun genel refahını artırır. Bunun yanı sıra Lokman Hekim, insan ilişkilerinde empati ve anlayışın önemine dikkat çeker. Bir insanın başka bir insanın duygularını ve düşüncelerini anlamaya çalışması, ilişkilerde karşılıklı saygı ve sevginin artmasına katkı sağlar. Empati kurmak, insanların birbirlerine karşı daha hoşgörülü ve anlayışlı olmalarını sağlar. Lokman Hekim, insanların birbirlerine karşı hoşgörülü ve sabırlı olmaları gerektiğini, bu erdemlerin ilişkileri güçlendirdiğini ve anlaşmazlıkları azalttığını ifade etmiştir. Ahlak ve etik değerler, bireylerin hem kendilerine hem de çevrelerine karşı sorumluluklarının bilincinde olmalarını sağlar. Lokman Hekim, her insanın kendi sorumluluklarını yerine getirirken başkalarının hak ve hukukuna saygı göstermesi gerektiğini vurgulamıştır. O, adaletin ve dürüstlüğün hem bireysel hem de toplumsal ilişkilerde temel prensipler olması gerektiğini savunmuştur. Adalet ve dürüstlük, sağlıklı bir toplumun vazgeçilmez unsurlarıdır ve bu değerlerin korunması, toplumun huzur ve barış içinde yaşamasını sağlar. Sonuç olarak, Lokman Hekim'in insan ilişkileri ve ahlak konusundaki öğretileri günümüzde de büyük bir değer taşımaktadır. Onun bilgelikleri, bireylerin hem kendi iç dünyalarında hem de çevreleriyle olan ilişkilerinde doğru ve ahlaklı bir yol izlemelerine rehberlik eder.
İnsan ilişkilerinde sevgi, saygı, empati ve dürüstlüğün önemini vurgulayan bu öğretiler, sağlıklı ve mutlu bir toplumun temel taşlarını oluşturur. Lokman Hekim'in öğretileri, insanlara daha anlamlı ve erdemli bir yaşam sürdürmeleri için ilham vermeye devam etmektedir. Hayatın anlamı ve amacı. Doktor Lokman Hekim'in hayatın anlamı ve amacı konusundaki bilgelikleri, insanın varoluşsal sorularına yanıt arayışında önemli bir rehber niteliğindedir. Ona göre hayatın anlamı, bireyin kendini tanıması ve evrendeki yerini anlamasıyla başlar. Her insanın dünyada bir görevi ve amacı vardır. Bu amaç, bireyin potansiyelini keşfetmesi ve bu potansiyeli en iyi şekilde kullanarak hem kendisine hem de çevresine faydalı olmasıdır. Lokman Hekim, insanın kendi iç yolculuğunda sürekli olarak kendini geliştirmesi ve bu süreçte öğrendiklerini paylaşması gerektiğini vurgular. Lokman Hekim'e göre hayatın amacı maddi kazançlardan ziyade manevi tatminle ilişkilidir. İnsanlar genellikle başarıyı maddi ölçütlerle değerlendirir. Ancak gerçek başarı ruhsal ve zihinsel doyumla elde edilir. Lokman Hekim, insanın mutluluğunun ve huzurunun dış etkenlerden ziyade içsel bir denge ve tatminden geldiğini belirtir. Ona göre içsel huzuru bulmak, hayatın anlamını ve amacını keşfetmek için gereklidir. Bu içsel huzur, kişinin kendi değerlerini ve inançlarını keşfetmesi ve bu doğrultuda yaşamasıyla sağlanır. Lokman Hekim, hayatın anlamını bulmak için bilginin ve öğrenmenin önemini de vurgular. Ona göre bilgi, insanı aydınlatan ve doğru yolu bulmasına yardımcı olan bir ışıktır. İnsanlar hayatları boyunca öğrenmeye ve bilgilerini arttırmaya devam etmeli, bu bilgiyi başkalarıyla paylaşarak toplumun genel refahına katkıda bulunmalıdır. Lokman Hekim, bilginin sadece teorik değil, aynı zamanda pratik bir değeri olduğunu da belirtir. Bilgi doğru kullanıldığında insanın hayatını zenginleştirir ve anlamlandırır. Hayatın amacı konusunda Lokman Hekim, bireyin sadece kendisi için değil, aynı zamanda başkaları için de yaşaması gerektiğini savunur. İnsan, toplumsal bir varlık olarak çevresindekilere yardımcı olmalı ve onların hayatlarını kolaylaştırmalıdır. Bu yardımlaşma ve dayanışma, bireyin kendini gerçekleştirmesi ve hayatının amacını bulması için önemlidir.
Lokman Hekim, başkalarına yardım etmenin ve onların hayatlarına değer katmanın insanın kendi hayatına da anlam kattığını ifade eder. Lokman Hekim'e göre hayatın anlamını bulmak, bireyin kendi iç dünyasında derin bir keşif yapmasını gerektirir. Bu süreçte kişi kendi güçlü ve zayıf yönlerini, arzularını ve korkularını tanımalıdır. Kendini tanıma süreci, bireyin hayatını daha bilinçli ve amaçlı yaşamasına olanak tanır. Lokman Hekim, insanın kendini tanımasının, onun evrendeki yerini ve amacını anlamasına yardımcı olduğunu savunur. Kendini tanıyan birey, hayatındaki öncelikleri ve hedefleri daha net belirler ve bu doğrultuda hareket eder. Sonuç olarak, Lokman Hekim'in hayatın anlamı ve amacı konusundaki öğretileri, bireyin kendini tanıması, içsel huzuru bulması ve bilgiyi kullanarak hem kendine hem de çevresine faydalı olması üzerine kuruludur. Onun bilgelikleri, modern dünyada da geçerliliğini koruyan evrensel değerler içerir. Lokman Hekim'in öğretileri, insanlara daha anlamlı, doyurucu ve amaçlı bir yaşam sürdürmeleri için ilham vermeye devam etmektedir. Bu öğretiler, insanın hayatında derin bir anlam ve tatmin bulmasını sağlar. Onu daha mutlu ve huzurlu bir birey haline getirir. Sabır ve azim. Doktor Lokman Hekim'in sabır ve azim konusundaki bilgelikleri, hayatın zorlukları karşısında dayanıklılığı ve kararlılığı vurgular. Ona göre sabır ve azim, insanın hem kişisel gelişiminde hem de toplumsal yaşamında önemli yer tutar. Sabır, insanın karşılaştığı zorluklar ve engeller karşısında metanetini korumasını sağlar. Zorluklar, hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır ve bu zorluklarla başa çıkabilmek için sabır vazgeçilmez bir erdemdir. Lokman Hekim, sabrı sadece bir bekleme süreci olarak değil, aynı zamanda aktif bir mücadele ve direnme hali olarak tanımlar. Sabırlı olmak, zorlukların üstesinden gelmek için gereken zamanı ve enerjiyi bulmak anlamına gelir. Azim ise, belirlenen hedeflere ulaşmak için gösterilen kararlılık ve çabayı ifade eder. Lokman Hekim, azmi insanın başarısındaki anahtar faktörlerden biri olarak görür. Azim, bir kişinin hedeflerine ulaşması için sürekli çaba göstermesini ve karşılaştığı engelleri aşmasını sağlar. Lokman Hekim'e göre başarısızlıklar ve aksilikler, azimli bir insan için sadece geçici duraklardır. Asıl önemli olan bu duraklarda pes etmeden yola devam edebilme gücüdür.
Azimli insanlar hedeflerine ulaşana kadar çalışmaya devam ederler ve bu süreçte karşılaştıkları her engeli bir öğrenme fırsatı olarak değerlendirirler. Lokman Hekim, sabır ve azim arasındaki ilişkiye de dikkat çeker. Sabır, azmin sürdürülebilmesi için gerekli olan içsel güçtür. Bir insan azimli olabilmek için sabırlı olmalıdır. Zorluklar karşısında sabırlı kalabilmek, azmin devamını sağlar. Sabır ve azim birlikte insanın yaşamındaki en büyük başarıları elde etmesine olanak tanır. Lokman Hekim, sabırlı ve azimli olmanın kişinin hem bireysel hem de toplumsal başarılarına katkıda bulunduğunu belirtir. Bu iki erdem, bireyin karakterini güçlendirir ve onun topluma faydalı bir birey olmasını sağlar. Lokman Hekim, sabır ve azim konusundaki öğretilerinde örnek hikayeler ve kıssalardan da yararlanır. Bu hikayeler, sabır ve azimin önemini somut örneklerle anlatır ve bireylerin bu erdemleri nasıl uygulayabileceklerini gösterir. Örneğin, bir çiftçinin tarlasındaki mahsulü yetiştirmek için gösterdiği sabır ve azim, insanın kendi hayatında da benzer bir yaklaşımı benimsemesi gerektiğini ifade eder. Çiftçi, tohumları ekerken ve mahsulü yetiştirirken sabırlı olmalı, zorluklarla karşılaştığında azimle çalışmaya devam etmelidir. Bu süreç, bireyin kendi hayatındaki hedeflerine ulaşmak için de geçerlidir. Lokman Hekim, sabır ve azim konusundaki bilgeliklerini aktarırken, bu erdemlerin insanın ruhsal ve zihinsel sağlığı üzerindeki olumlu etkilerine de dikkat çeker. Sabır ve azim, kişinin stres ve kaygı seviyelerini düşürerek, onun daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürmesini sağlar. Zorluklarla başa çıkabilme yeteneği, bireyin özgüvenini artırır ve onun yaşam kalitesini yükseltir. Lokman Hekim'e göre sabırlı ve azimli olmak sadece hedeflere ulaşmayı değil, aynı zamanda daha mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürmeyi de beraberinde getirir. Sonuç olarak Lokman Hekim'in sabır ve azim konusundaki öğretileri insanın hem kişisel hem de toplumsal yaşamında başarı ve mutluluk için temel erdemlerdir. Sabır, zorluklar karşısında metanetli olmayı ve mücadeleye devam etmeyi sağlar. Azim ise belirlenen hedeflere ulaşmak için kararlılık ve sürekli çaba gerektirir. Bu iki erdem birlikte bireyin yaşamında büyük başarılar elde etmesine ve daha huzurlu, dengeli bir yaşam sürmesine olanak tanır. Lokman Hekim'in bilgelikleri, sabır ve azim konusunda modern dünyada da geçerliliğini koruyan evrensel değerler sunar ve insanlara ilham vermeye devam eder. Sabır ve azim. Doktor Lokman Hekim'in sabır ve azim konusundaki bilgelikleri, hayatın zorlukları karşısında dayanıklılığı ve kararlılığı vurgular.
Ona göre sabır ve azim insanın hem kişisel gelişiminde hem de toplumsal yaşamında önemli yer tutar. Sabır, insanın karşılaştığı zorluklar ve engeller karşısında metanetini korumasını sağlar. Zorluklar hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır ve bu zorluklarla başa çıkabilmek için sabır vazgeçilmez bir erdemdir. Lokman Hekim, sabrı sadece bir bekleme süreci olarak değil, aynı zamanda aktif bir mücadele ve direnme hali olarak tanımlar. Sabırlı olmak, zorlukların üstesinden gelmek için gereken zamanı ve enerjiyi bulmak anlamına gelir. Azim ise belirlenen hedeflere ulaşmak için gösterilen kararlılık ve çabayı ifade eder. Lokman Hekim, azmi, insanın başarısındaki anahtar faktörlerden biri olarak görür. Azim, bir kişinin hedeflerine ulaşması için sürekli çaba göstermesini ve karşılaştığı engelleri aşmasını sağlar. Lokman Hekim'e göre, başarısızlıklar ve aksilikler, azimli bir insan için sadece geçici duraklardır. Asıl önemli olan, bu duraklarda pes etmeden yola devam edebilme gücüdür. Azimli insanlar, hedeflerine ulaşana kadar çalışmaya devam ederler ve bu süreçte karşılaştıkları her engeli bir öğrenme fırsatı olarak değerlendirirler. Lokman Hekim, sabır ve azim arasındaki ilişkiye de dikkat çeker. Sabır, azmin sürdürülebilmesi için gerekli olan içsel güçtür. Bir insan, azimli olabilmek için sabırlı olmalıdır. Zorluklar karşısında sabırlı kalabilmek, azmin devamını sağlar. Sabır ve azim birlikte, insanın yaşamındaki en büyük başarıları elde etmesine olanak tanır. Lokman Hekim, sabırlı ve azimli olmanın, kişinin hem bireysel hem de toplumsal başarılarına katkıda bulunduğunu belirtir. Bu iki erdem, bireyin karakterini güçlendirir ve onun topluma faydalı bir birey olmasını sağlar. Lokman Hekim, sabır ve azim konusundaki öğretilerinde örnek hikayeler ve kıssalardan da yararlanır. Bu hikayeler, sabır ve azimin önemini somut örneklerle anlatır ve bireylerin bu erdemleri nasıl uygulayabileceklerini gösterir. Örneğin, bir çiftçinin tarlasındaki mahsulü yetiştirmek için gösterdiği sabır ve azim, insanın kendi hayatında da benzer bir yaklaşımı benimsemesi gerektiğini ifade eder. Çiftçi, tohumları ekerken ve mahsulü yetiştirirken sabırlı olmalı, zorluklarla karşılaştığında azimle çalışmaya devam etmelidir. Bu süreç, bireyin kendi hayatındaki hedeflerine ulaşmak için de geçerlidir.
Lokman Hekim, sabır ve azim konusundaki bilgeliklerini aktarırken, bu erdemlerin insanın ruhsal ve zihinsel sağlığı üzerindeki olumlu etkilerine de dikkat çeker. Sabır ve azim, kişinin stres ve kaygı seviyelerini düşürerek onun daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürmesini sağlar. Zorluklarla başa çıkabilme yeteneği, bireyin özgüvenini arttırır ve onun yaşam kalitesini yükseltir. Lokman Hekim'e göre sabırlı ve azimli olmak sadece hedeflere ulaşmayı değil, aynı zamanda daha mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürmeyi de beraberinde getirir. Sonuç olarak Lokman Hekim'in sabır ve azim konusundaki öğretileri insanın hem kişisel hem de toplumsal yaşamında başarı ve mutluluk için temel erdemlerdir. Sabır, zorluklar karşısında metanetli olmayı ve mücadeleye devam etmeyi sağlar. Azimse, belirlenen hedeflere ulaşmak için kararlılık ve sürekli çaba gerektirir. Bu iki erdem birlikte bireyin yaşamında büyük başarılar elde etmesine ve daha huzurlu, dengeli bir yaşam sürmesine olanak tanır. Lokman Hekim'in bilgelikleri sabır ve azim konusunda modern dünyada da geçerliliğini koruyan evrensel değerler sunar ve insanlara ilham vermeye devam eder. Doğanın şifalı güçleri. Doktor Lokman Hekim, doğanın şifalı güçlerine dair derin bir bilgi ve anlayışa sahipti. Ona göre doğa, insanın sağlığı ve iyiliği için gerekli olan her şeyi sunar. Doğal bitkiler, mineraller ve diğer doğal unsurlar hem bedensel hem de ruhsal sağlık için vazgeçilmez kaynaklardır. Lokman Hekim, doğanın sunduğu bu şifalı güçlerin bilinçli ve doğru bir şekilde kullanılması gerektiğini vurgulamıştır. Doğanın bu şifalı güçleri, insanların çeşitli hastalıkları tedavi etmelerinde ve genel sağlıklarını korumalarında büyük bir rol oynar. Lokman Hekim, bitkilerin tedavi edici özelliklerini derinlemesine incelemiş ve bu bilgileri insanlarla paylaşmıştır. Bitkiler, çeşitli hastalıkların tedavisinde etkili olan doğal bileşenler içerir. Örneğin papatya, rahatlatıcı ve iltihap önleyici özelliklere sahipken, adaçayı antiseptik ve antimikrobiyal özellikler taşır. Lokman Hekim, bitkilerin bu özelliklerini doğru bir şekilde kullanarak birçok hastalığın tedavisinde ve önlenmesinde etkili sonuçlar elde edilebileceğini belirtmiştir. Bitkisel tedaviler, kimyasal ilaçların yan etkilerinden kaçınmak isteyenler için de güvenli bir alternatif sunar. Lokman Hekim'e göre doğanın şifalı güçleri sadece bitkilerle sınırlı değildir. Su, hava, güneş ışığı gibi doğal unsurlar da insan sağlığı üzerinde önemli etkilere sahiptir.
Temiz su, vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olurken, güneş ışığı D vitamini üretimini destekler ve ruh halini iyileştirir. Temiz hava ise solunum sistemi sağlığı için kritik öneme sahiptir. Lokman Hekim, bu doğal unsurların sağlık üzerindeki olumlu etkilerini vurgulayarak, insanların doğayla uyum içinde yaşamasını ve doğanın sunduğu şifalı güçlerden faydalanmasını teşvik etmiştir. Lokman Hekim, doğanın şifalı güçlerinden yararlanmanın aynı zamanda bir yaşam tarzı meselesi olduğunu savunur. Sağlıklı bir yaşam için doğayla iç içe olmak, doğal beslenmek ve doğal yaşam ritimlerine uyum sağlamak gerektiğini belirtir. Doğal beslenme, işlenmemiş gıdalar tüketmek ve organik ürünlere yönelmek anlamına gelir. Lokman Hekim, meyve ve sebzelerin taze tüketilmesinin önemini vurgular ve bu gıdaların insan vücudu için gerekli olan vitaminler, mineraller ve diğer besin maddeleri açısından zengin olduğunu belirtir. Ayrıca doğal yaşam ritimlerine uyum sağlamak, vücudun biyolojik saatine uygun olarak hareket etmeyi gerektirir. Bu da yeterli uyku almayı, güne erken başlamayı ve fiziksel aktiviteleri düzenli olarak yapmayı içerir. Lokman Hekim, doğanın şifalı güçlerinden faydalanırken aynı zamanda bu güçlerin korunması gerektiğine de dikkat çeker. Doğayı korumak, doğal kaynakları sürdürülebilir bir şekilde kullanmak ve çevreye zarar vermemek, insan sağlığı ve iyiliği için gereklidir. Lokman Hekim, insanların doğayla uyum içinde yaşaması gerektiğini ve doğanın dengesini bozacak her türlü faaliyetten kaçınmaları gerektiğini belirtir. Doğanın dengesi bozulduğunda bu durum insan sağlığı üzerinde de olumsuz etkiler yaratır. Bu nedenle doğayı korumak ve ona saygı göstermek, insanın kendi sağlığını korumasının da bir yoludur. Sonuç olarak Lokman Hekim'in doğanın şifalı güçlerine dair öğretileri, insan sağlığını korumak ve iyileştirmek için doğanın sunduğu zengin kaynaklardan bilinçli bir şekilde faydalanmayı vurgular. Bitkisel tedaviler, doğal unsurların kullanımı ve doğayla uyum içinde bir yaşam tarzı benimsemek, sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Lokman Hekim'in bu bilgelikleri modern dünyada da geçerliliğini koruyan evrensel değerler sunar ve insanlara doğayla uyum içinde sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürmeleri için ilham vermeye devam eder. Doğanın şifalı güçlerini korumak ve onlardan en iyi şekilde faydalanmak, insan sağlığı ve refahı için vazgeçilmezdir. Lokman Hekim'in öğretileri, doğayla barışık bir yaşamın ve doğal şifanın önemini bir kez daha gözler önüne serer. Bugün Lokman Hekim'in bilgelik dolu öğretileriyle dolu bir yolculuğa çıktık.
Onun sağlık, insan ilişkileri, hayatın anlamı, sabır ve azim ile doğanın şifalı güçleri konusundaki derin anlayışını keşfettik. Bu öğretiler sadece geçmişte değil, günümüzde de yol gösterici ve ilham verici nitelikte. Lokman Hekim'in tavsiyeleri daha sağlıklı, daha anlamlı ve daha dengeli bir yaşam sürmemiz için bize rehberlik ediyor. Bu bilgileri hayatımıza uygulayarak hem kendimiz hem de çevremiz için daha iyi bir dünya inşa edebiliriz. Unutmayın, doğa bize tüm şifa kaynaklarını sunar. Yeter ki biz onları bilinçli ve saygılı bir şekilde kullanmayı bilelim. Lokman Hekim'in bilgeliklerinden ilham alarak sağlıklı ve huzurlu bir yaşam için adımlar atalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.